Arkadaşlar, herkese selam. Arkadaşlar, evet. <clears throat> Arkadaşlar sizlerden bir turnuvadan bahsetmiştim ve bu turnuvada kazanana 8 abone vereceğimi bahsetmiştim ve şu anda o turnuva başlamış bulunmakta arkadaşlar. Hatta şöyle hemen gösterelim. Takım kodumuz bu. Merak etmeyin, şu an ben bu videoyu siz izlediğinizde ben bu videoyu bir dakika önce, şu anda bak böyle bir dakika önce çekiyor olmuş olacağım. Yani bu bir dakika önce arkadaşlar ben burada böyle çekiyor olacağım. Yani videoyu şimdi çeker çekmez atacağım. Zaten 2-3 saniyede yüklenir direktman. Sizlere de bilgi olarak gelir. Canlı yayın gibi bir şey olacak arkadaşlar. Canlı yayın tabi değil. Siz direkt bu videodan haberdar olacaksınız ve takım kodumuz bu. Gelin arkadaşlar, sizleri bekleyeceğim. Toplamda 8 kişi mi ne katıldı. Dediğim gibi kazanana 8 abone vereceğiz ve arkadaşlar hesaplaşma modları farklı farklı açacağım. Eğer 8 kişi katıldıysa <coughs> ay sonuncu olan 2 kişi arkadaşlar elenecek. Sonuncu olan 2 kişi elenecek, elenecek, elenecek arkadaşlar. Öyle bir turnuva olacak. Kazanana da 8 abone vereceğiz. Ben sadece sizi izleyeceğim. Dediğim gibi takım kodu bu. Arkadaşlar siz takıma geldikten sonra ben takımdan çıkacağım. Sizi izleyeceğim arkadaşlar. Sohbeti de sessize almayın. Hadi bay bay arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi bakın takım kodu bu, videoyu durdurup bakabilirsiniz.